Selamünaleyküm hobidaşlar. Bugün yine sizlere sualtı görüntüleri çekmeye gidiyorum. Hemen sahile geldik zaten. Yalova Esenköy'deyiz. Part part bütün sahili bölüm bölüm çekiyorum sizler için. Birbirine çok benziyor su altı ama buranın yapısı böyle. Evet, sahilde gözüktü. Şöyle bir yukarıdan göstereyim sizlere. Şuradan da aşağı ineceğim. Artık Mera'da görüşmek üzere. Evet sevgili hobidaşlar, suyumuza girdik. Şöyle bir göstereyim bulunduğumuz noktayı. Genelde ben şu sol taraflarda çekimlere başlamıştım. Şimdi sağ tarafa geldim. En sonda en ileri kısımlara gideceğim. Burası biraz daha sakin, sessiz. Bakalım burada neler varmış. Beraber göreceğiz. Su altında görüşmek üzere.
Evet sevgili hobidaşlar. Sahilin bayağı sağ tarafına geldik. Şimdi de ufak ufak geri dönerek kayıt alacağım. Zıpkınla vurulacak pek balık yok şu aralar. Hani bir iki tane anca denk geliyorsunuz. O yüzden şu an zıpkın ee, atış videoları da çekmiyorum. Bakalım sol tarafta bizi bu sefer neler karşılayacak.
Evet hobidaşlar, tekrar dalış yaptığımız bölgeye geldik. Elimden geldiğince her türlü balığı görüntülemeye çalıştım sizlere. Zarganalar, lapinler, kefaller, istavritler, yengeçler. Umarım sizler de benim kadar keyif almışsınızdır. Bu ve bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca herhangi bir fikriniz varsa da yorumlarda iletebilirsiniz. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.